What did Daddy say?
Yalan yoksa etkila dostum harbiden sıkar silah. Hayatım falan filan, tanışmak istemezsin hiç inan. Sen değer kaybeden lira, ben de dolar gibi rakafela. İllegal legal para sağlarım çeteye her ay finans. Demiştim kadınımın yanında çöp gibi kalır Kylie. Louis V, Louis Vuitton, Louis V, Louis Vuitton. Manita Paris Hilton, fileli çorapta oynuyorum XO. Kafa dolu indi kilo, amca oğlu yaptı büyük ciro. Yabancı uyruka diyorsa Miko, spagetti mafya mandolino. 50-50 hiç değil, istiyorum bütün masadakini. Çalabilirsin fikir ama çalamazsın vaktimi. Bütün İstanbul bilir kur irtibatı kuş dili. Maske eldiven tiyen oldunuz hepiniz birer diril. 50-50 hiç değil, istiyorum bütün masadakini. Çalabilirsin fikir ama çalamazsın vaktimi. Bütün İstanbul bilir kur irtibatı kuş dili. Maske eldiven tiyen oldunuz hepiniz birer diril. City boy, city boy, city, zaten duymadın mı ismimi? Belli etmedin ki rengini. O zaman sen iyisi bile keyfimi. Kredi kartta kalmadı limit mili. Kafamıza göre izdi mi? Fişi elimde donunma meri. Benim bizim çete bozar hepsini. Bastım misli, tavrım ciddi. Tatlım benden günahlar gitti. Yolumuz riskli, tahammül bitti. Bir bakış attım hepsine yetti. Sözler dizdim yürüdüm dimdik. Bunların hepsini harbi hak ettik. Sözler dizdim yürüdüm dimdik. Bunların hepsini harbi hak ettik. 50-50 hiç değil, istiyorum bütün masadakini. Çalabilirsin fikir ama çalamazsın vaktimi. Bütün İstanbul bilir kur irtibatı kuş dili. Maske eldiven tiyen oldunuz hepiniz birer diril. 50-50 hiç değil, istiyorum bütün masadakini. Çalabilirsin fikir ama çalamazsın vaktimi. Bütün İstanbul bilir kur irtibatı kuş dili. Maske eldiven tiyen oldunuz hepiniz birer diril.
What did Daddy say?